Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite hile yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bu aşağıda vereceğim bu linkleri. Arkadaşlar önce VPN'miz. Önce VPN'ye giriyoruz arkadaşlar. Burada Select Host File var. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Buradan VIP Pro Host bunu basıyoruz arkadaşlar. Her zaman izin ver diyoruz. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Allow Game Virtual'a giriyoruz. Ben bu linklerin hepsini size vereceğim arkadaşlar. Buraya girdikten sonra böyle bir şey açılıyor arkadaşlar. Buradaki artı butonuna basıp buradan basıp buradaki sağdan sağa basıp buradan bunu ekliyoruz. Game Guardian'ımız. Buradan gelip tekrar buraya Lite'ımızı ekliyoruz. PUBG Mobile Lite. Arkadaşlar sonra buradan Game Guardian'a giriyoruz. Arkadaşlar Game Guardian'a girdikten sonra göstereceğim. İzin ver diyorsunuz arkadaşlar. Tamam diyorsunuz. Buradan düzelt var. Düzelte bastıktan sonra yüklemeyi önle veya boşalmayı önle de diyebilir. Yüklemeyi önlemeyi 3 level yapıyorsunuz. Bakın 3 level oldu. 3 seviye yapıyorsunuz arkadaşlar. Başlat diyorsunuz. Başlat dedikten sonra çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu geliyor otomatikmen kenarıya. Sonra Lite'a giriyorsunuz. PUBG Mobile Lite'a giriyorsunuz. Arkadaşlar biraz uzun sürebilir. Arkadaşlar giriyor ama. Girdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada daha bir şey anlatacaklarım var. Buradan geliyorsunuz. Bak şu kenarda PUBG Mobile Lite simgesini gördünüz. Buraya basıyorsunuz. Burada PUBG Mobile Lite 334 MB diyor. Buraya basın arkadaşlar. Bunu seçtiniz. Bu 3 tane çizgiye geliyorsunuz. Bellek aralıklarını seç diyorsunuz. Buradan bu yeşillerin hepsi basılı olacak. Buradan gelip kırmızıya basıyorsunuz. Buradan oyundan Game Guardian'ı gizle diyorsunuz. 1, 2, 3, 4 diyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Donma aralığı diyor. Burayı 0 arkadaşlar, burayı 0 yapıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Buradan aşağı geliyorsunuz. RAM'deki veriler diyor. Buradan hayır'a tıklayıp ondan sonra buradaki büyütece basıp buradan buraya gelip buradaki 3 noktaya basıyorsunuz. Sonra buradan arkadaşlar Download. Download'ı buluyorsunuz.
Arkadaşlar Download'ı bulduktan sonra burada yeşil bak. Yeşil olana basacaksınız. Script. Çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bu hilemiz otomatikmen geliyor. Burada bunlar yazıyor işte. Siyah, beyaz, siyah seçelim biz buradan. Komut dosyası siyah diyor. Buradan hepsini açmayın arkadaşlar. Ban yeme olasılığınız hepsini açarsanız ban yeme olasılığınız daha yüksek oluyor. Ben Guest'ten giriyorum. Kendi hesabımı tehlikeye atmayacağım. Hepsinden girdiğim için. Böyle hepsini açacağım sizler için. Böyle kalın yapalım. Kalın olsun. İsmimizi sallayalım şöyle arkadaşlar. Böyle. Böyle salladık arkadaşlar. Eğer siz de Fatih'e kasmak istiyorsanız PUBG Mobile Lite'da da mobilde de ID'nizi yazarak bana ulaşın. Mobilde ban yedim. Arkadaşlar bu hileyle değil, başka hileyle. Ban yedim. O yüzden şey oluyor arkadaşlar. Sizin için bir verekme gireyim. Arkadaşlar. Ha, hileye basın. Bazen atabiliyor oyun durduruldu diye. Tüm silahlar sekmeme. Kafadan vurma. Aimbot var. Asansör ekstra hızlı koşma var. Yüksek hızlı koşma. Orta hızlı koşma. Anten. Anten 2'ye basalım. 1, 2. Çimleri kaldır engel oyun diyor. Kaldır tüm lobi. Kaldır tüm oyun diyor. Hızlı sürme diyor. Süper uzun atlama diyor. Uçan adam diyor. Uçan adamı etkinleştirelim. Süper zıplamayı etkinleştirelim arkadaşlar. Yat dürbünü, namlu, hızlı paraşüt, hızlı paraşüt, Skarel M4, 3 level. Bunları hepsini açacağım ben sizler için arkadaşlar. Kutu anteni, geniş açı, iPad görünümü, aracı hızlandır, jipi hızlandır, uçur, hızlı ateş etme, AVM hızlı ateş etme, siyah gökyüzü, siyah gökyüzü, tamam diyorsun. Ben şimdi bunları açacağım arkadaşlar. Siz böyle fazla açmayın. Ben göstermek için fazla açtım arkadaşlar. Siz böyle açarsanız ban yersiniz. %90 ban yeme olasılığınız var zaten arkadaşlar. Böyle hepsini açmazsanız ban yemezsiniz arkadaşlar. Sadece hepsini açarsanız ban yeme şansınız %90'a artıyor yani. Ben şimdi sizler için verekme girdim. Bakalım hilemizi beğenirseniz linkleri vereceğim açıklamada. Bu videoda link vermeyeceğim arkadaşlar. İsterseniz öbür videomuzda beğenirseniz, iyi bir like sayısına gelirse ben size bu hilenin linklerinin hepsini vereceğim. Ama %100 bansız. Çünkü hepsini açarsanız yani oyunu fazla aşırıya kaçırmayın hileyi arkadaşlar. Fazla aşırıya kaçırdığınız zaman arkadaşlar %90 ban yersiniz. Bu her hilede olur arkadaşlar. Yani fazla hemen yok bunu açayım böyle olsun demeyin arkadaşlar. Sadece işinize yarayanı açın. Yoksa ban yersiniz. Söyleyeyim şimdi size. Birazdan hilemiz geliyor arkadaşlar şimdi.
Bak arkadaşlar, hiç yere eğilmiyor. Bakın eğiliyorum arkadaşlar. Hilemiz aktifleşti.
Enemy. Enemy down.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Silahımız hiç sekmiyor. Gram sekmiyor. Bir de aimbotumuz daha açılmadı. Uzun sürüyor arkadaşlar biraz. Hepsini açtığımız için. Atabilir. Hepsini çok hızlı açtığımız için arkadaşlar. Bunu teker teker açmanızı söyleyeyim ben size. Teker teker arkadaşlar. Teker teker açın arkadaşlar. Yoksa birden hile programı duruyor. Ondan sonra yani bir daha aktifleştirip bir daha şey yapmanız lazım. Onu da yapmayın yani. Uğraşırsınız. Bu yaptığımız işlemlerin aynısını bir daha yaparsınız. Yani şeye girersiniz geri. Geri başlatmak zorunda kalırsınız Game Guardian'ı. Ondan sonra arkadaşlar şimdi gideceğim arkadaşlar adama. Evet, antenini gördük. Antenimiz de var arkadaşlar. Bu videoda vermeyeceğim arkadaşlar link.
Enemy. Enemy down.
Evet arkadaşlar, bak görüyorsunuz. Hani hilede var mı yok. İsteyene kasılır arkadaşlar. İstiyorsanız kasabilirim. İsteyene. Daha açılmadı arkadaşlar. Açılsın. Bak orada da bir adam geliyor.
Enemy down.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Antenimiz, her şeyimiz aktif arkadaşlar. Birazdan süper hızlı zıplama, koşma, onlar da gelsin. Hepsini göstereyim. Bu elde bir win alırız. Arkadaşlar anten ikimiz de açıldı. Şöyle birazdan yüksek zıplama falan da gelir. %90. Çimler, ağaçlar kaldırsın falan. Biz herhalde yanlış açtık arkadaşlar. Yanlış şey açtık. Arkadaşlar zaten silah sekmesin size. Silah sekmesin. Ondan sonra arkadaşlar silah sekmesin. Yani rahatlıkla silah sekmeden ya aimbot olsun size yeter zaten. Ben sadece size göstermek amaçlı böyle bir video çekeyim istedim. Linkleri vermeyeceğim dediğim gibi bu videoda. Öbürkü videoya, bu videoya böyle güzel bir like gelirse, güzel bir like gelirse sizlerle paylaşırım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hileyi. Tabi öbürü de açılmadı da, öbürü açılsın. Daha iyi zıplarız.
Enemy.
Canı bir. Evet arkadaşlar. Şimdi bir gidelim arkadaşlar yanına.
Hilemiz güzel çalışıyor arkadaşlar. Ben memnunum. Evin içine girmiş arkadaşım. Sürünme gel şuraya.
Enemy down.
Arkadaşlar yazılmış, hemen çıkıyoruz. Hemen çıkalım şöyle. Oo, 3 3 yapıştır. Arkadaşlar dediğim gibi şimdi bu hilenin linkini vermeyeceğim dediğim gibi size. Bu linki ise videoya güzel bir like geldiğinde vereceğim. Bu bazen şeyler olabiliyor arkadaşlar. Yani hepsini açıyoruz yani. Çok büyük bir 36'ya kadar açtık neredeyse arkadaşlar. Yani bu şey yani durabilir bazen. Bazen dediğimde sadece şey amaçlı yani. Nasıl durur?
Enemy.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz dağlar işte. Gidelim arkadaşlar.
Enemy. Enemy down.
Evet arkadaşlar, kafadan atmamız da oldu.
Enemy down.
Burada da bir tane arkadaşımız var. Evet arkadaşlar, bu videoyu sağlam bir like gelirse şeyde gösteririm size. Linkleri de veririm size.
Enemy down. Enemy. Enemy.
12 mermiye bir adam öldürebiliyorsunuz arkadaşlar. iPad gördünüz, iPad görünümü de oldu. Daha ne isteyelim ya arkadaş. İşte yeter bile arkadaş. Evet görüyorsunuz, aimbot zaten kendisi kayıyor hemen adama. İşte dediğim gibi bu videoya güzel bir like gelirse şey yapacağım arkadaşlar. Size çekeceğim.
Enemy down.
Evet arkadaşlar, öbür hesaptan çıkış yaptım. Birden hepsini açtığım için yetki reddedildi dedi. Çıktım. Goes'ten girmedim. Kendi gerçek has hesabımdan girdim. Evet arkadaşlar, şimdi bakacağız. Girdik bir taarruz. Taarruz girdik. Oynayacağız bir elliğine sizler için. Çok aşırı açtık çünkü arkadaşlar. Çıkalım arkadaşlar şöyle. Güzel bir silah. Şöyle M762'mizi çekelim arkadaşlar. Şuradan iPad görünümü yapamaz mıyız? iPad görünümü yapmamız yok mu? Tamam, şöyle. iPad görünümü.
Team match, let's go.
First point for the red team.
Hızlı hareket etme. iPad görünümü aç. Görünmezlik aç. Devam et arkadaşlar. Şimdi bunlar açılsın arkadaşlar. Biz şimdi gidelim.
Reloading. Kill.
Arkadaşlar şimdi iPad görünümümüzü de açtık. Bakalım olacak mı arkadaşlar? Yani ben de daha yeni şey yapıyorum. Videoyu ben de yabancıyım yani. Nasıl kaçtın be sen?
Cover me.
Arkadaşlar görünmezim şu anda.
Reloading.
Görünmezim arkadaşlar, bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Adamlar görünmezim şu anda arkadaşlar. Yani daha ne isteyeyim? Ama şuradan arkadaşlar görünmezliği kapatıyoruz. Aa, görünmezliği kapattık arkadaşlar, gördünüz. Görünmezliği kapattıktan hemen sonra adamlar bizi vurdu. Adamlar bug yapmaya çalışıyor bu arada.
Ya bombayı kendimize attım. Evet arkadaşlar, görünmezliği kapatalım mı bir daha açalım mı, ne yapalım? Alta girmiş. Evet arkadaşlar, çok açarsanız şey oluyor işte. Görünmezlik aç. Gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Görünmezlik açık. Görün arkadaşlar. Adamların dibindeyim şu anda.
Cover me!
Arkadaşlar başka daha ne isteyeyim? Görünmezliğimiz açık. Adamlar bizi görmüyor. Fıstık gibi bir hilemiz işte arkadaşlar. Görünmezliği kapat diyoruz, hemen adamlar sıkmaya başladı.
The red is in the lead.
Evet arkadaşlar, şöyle alttaki sıkıyor arkadaşlar.
Killing spree for the red team!
Yani alttakine yapacağımız hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani alttakine herkes ölecek. Başka hiçbir şey yok yani arkadaşlar buna. Buna yapacağımız yani biz de hile açtım sadece video çekmek için. Yani asansör, ekstra hızlı koşma, süper hızlı koşma, sürünme, sürünme nerede? Hızlı sürünme. Tamam arkadaşlar. Bunlar, biz yukarıya çıkalım. Bunlar açıla dursun arkadaşlar. Yoksa bu aşağıdaki adam bize rahat vermeyecek. Yatalım şöyle bir arkadaşlar. Rahatımıza bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, sıfır sekme. Alın M762 olsun. Sıfır sekme arkadaşlar. Evet, hızlı koşmamızı açtık. Hızlı sürünme de açılsın. Oyun bitmezse. Oyun bitmezse hızlı sürünme de.
Reloading!
Hızlı koşmayı da açarız. Hızlı sürünmeyi.
Cover me!
Hemen açılıyor arkadaşlar. Bekleyin. Açıldı. Şimdi birazdan diyecek hızlı sürünme diye. Ben maçın biteceğini pek sanmıyorum ama bekleyelim biz. Çıktı.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Be careful, you're losing the game.
The red team is about to win!
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz sürünmeyi. Burada şey kapatacağım arkadaşlar. Süper hızlı koşmayı falan. Süper hızlı koşma. Onları bir kere açtık. Bir daha böyle geliyorsunuz. Mesela kapatma fonksiyonlar. Geri dön diyorsunuz. Arkadaşlar bir kere açtığınızda kapatamıyorsunuz.
Red team victory!
Ben bugün hileyi böyle gösterdim arkadaşlar size. Öbürkü videomuzda arkadaşlar hileyle bir maç gireceğiz. Öbürkü videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Kendinize iyi bakın.